Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp, bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk Minecraft videosunu çekiyorum. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi biz hangi takımız? Biz kırmızıyız. Kırmızı. Karakterim bu. Arkadaşlar, bu arada karakteri de beğendiyseniz altta linki var. Ee, seçtiğim şeyin skin'in oradan yükleyebilir. Siz de o skin'i oynayabilirsiniz. Şimdi aa, sevmediğim oda çıktı ya. Aa, tamam, biz iki kişiyiz. Nice. Şimdi şey olacak. Eşitlik olmazsa biz büyük çıkacağız. Red'i seviyorum o yüzden. Hmm, hala green bir. Biz ikiyiz. Postal Mantis. Tamam, Blue da iki kişi oldu. Aa, eşitlik oldu ya. Aa, Blue Blue bir. Blue bir. Ha, tamam. Waiting for players. Blue bir oldu yine. Aa, Green de bir oldu. Arkadaş hadi ya. Çıkmayın. Tamam. üç üç iki oldu. Of of of, süper. Çok güzel bir sandık. Ele şu şey kılıcı gördüm ya, böyle açılıyor insan. Aslında ben baltayı da daha iyi P V P yapıyorum da. Yani kılıçla daha hızlı vuruluyormuş. Ben benleri bilgisayardan oynadığım için balta daha fazla vuruluyor diyor. Oo, demir kask. Süper. Şimdi demir daha dayanıklı mı onu pek bilmiyorum ama yani demir daha dayanıklı gibi geliyor. Ama üstümüz gayet güzel. Şimdi ne yapsak, ortaya geçelim. Bu aşağıda chest mi? O varmış. O ne güzel yere saklamışlar. Aa tamam. Başı, aa başlık bizim demirdi ya. Neyse öyle ben ortaya geçeyim. Yavaştan. Sağımda green var. O bizim hedefimiz bu değil miydi la? İndirelim oğlum onu. Go.
Ama blok. Şuradan hemen bloğumuzu alalım. Sıkıntıya girmeyelim. Tam elli altmış dört tane yeter zaten bize. Şimdi red üç kişi. Bizden hala kişi ölmemiş. O güzel. Hemen hemen hızlıca gidiyorum. Geldim mi? Az kalmış. O fly gitti miydi? Dur dur dur, ben kılıcımı almadım ya. Nereye gidiyorum ben? Aa, o abi şey A P K mı lan o? İyi. A F K mıdır A P K mıdır bilmiyorum ama. Tamam, çok güzel ben. İyi, öldürelim bari. Sen ne yapıyorsun? Git sen. Git lan. Sandıklarını da alalım. Hadi bir şey yok. Tam ya o yay çıktı. Benim şey bakayım. Benim pantolonum varmış ama bir tane çorap çıksa. Ay çorap diyorum. Ayakkabı çıksa. Bunun chest orada. Bizimki de oradaydı. Ee, şey. Tamam, güzel. Ee, arkadaşlar ses gelirse yapacağım şey.
Ne kadar ırgalara ne kıskananlar, başımda felaket ıktan arman.
Ee, şimdi.
Sarın kafam yıkılsın, yakın duman yayılsın.
Tamam. Şimdi oku alalım. Aa, o kim? O bizden mi?
Yoruldum hayattan, yoruldum yoruldum, sarıldım kafama.
Bizden mi? Oğlum.
Yaşamaksa bana da.
O bir blue. Blue. Blue var. Tamam, onu indirmemiz lazım. Tamam, onu indirmemiz lazım. Kesinlikle indirmemiz lazım. Ee,
Nasıl endişe ettim ya. Baktım arabanın farlarını açık unutuyorum.
e, şimdi gidiyorum.
İçinde.
O adamı almam lazım benim ya.
Ben onu adamın, adamın dediği şey lastik şeyini ayarladım da kayboldu o.
Onu alırsak bitiyor.
İyi bari.
Setup yaptım.
Aa, bizden biri öldü. Aa, ayıp ettin. Ama bunu oku oku yok değil mi ya? Tamam, gidiyorum. Gidiyorum. Bloğum yok. Aha, biri de oraya gidiyor bizden. Şimdi hemen şunlardan kullanalım. Adam yukarıya çıkıyor ya. Dur dur dur, onu oklayacağım.
Evet vurdum. Düştü. Oğlum git git üzerine git. Gidiyoruz. Onu ben alacağım oğlum. Ben videodayım ama. Onu ben alayım. Tamam kazandık. Bir tur daha atalım o zaman ya. Kısa oldu video. Bakalım kaç olmuş. Dakika.
Bakma.
Ee, şey.
Nerede?
Kaç dakika olmuş ya? Ha bakamıyoruz. Tamam neyse sıkıntı yok. Bir tane daha atarız ya, ne olacak? Hmm. Ee, girdik tamam. Ama solaya girdim ya. Aa, en sevmediğim harita. Ama bu ikisi yarışsa bana takmasalar kafayı güzel olur. Eyvah, en sevmediğim. Abi orada da doğdu. Ben direkt adama gideceğim. Ya benim yakında chest alacağım bir yer tek bura var. Ve team yapsak mı? Abi bir de dört kişi ya. Sıkıntı. Ben bunu da hep yeniliyorum. Evet maç başladı. Ne yapıyorsun? Heh, tamam. Oha takım olduk. Vallahi takım olduk. Süper. Ama korkuyorum var ya bir yan. Bir yandan da korkuyorum arkadaşlar. Team olduk da. Benim hemen bunları üstüme giymem lazım. Bu adamdan ben korkuyorum. Ama ben hemen zırhlandım zaten. Hemen giydim. Yemiyorsun değil mi lan ya? Bak alıyorum sandıkları. Aha tamam. Şimdi bu beni istese de öldüremez artık. Aa! Dur lan. Dur lan.
Yapacak bir şey yok kardeş. Ne oldu bu şimdi? Ama öldürdüm. Gel. Oha bu çok gelişmiş. Oğlum bu çok gelişmiş lan. Oğlum bu ne biçim? Ha bunlar niye atlıyor? Oğlum tek hedefim şu. Oğlum yayın, yayın var mı benim? Eyvah. Yayım yok. Tamam. Gitti. Dur benim setim nasıl güzel. Fena değil. Oğlum ben üstte gelişeceğim, gelme. Benim blok da var bende, dur. Çabuk çabuk. Ah. Ok atıyor. Oğlum başka bir şey kalmadı mı ya? Ok olsa var ya indireceğim bunu. Gel. Oh. Gelsin. Hadi gel. Arkadaşlar şu an çok heyecanlı. Aha. Koydu gel. Gel şimdi. Gel. Ama okla mı saldıracaksın ya? Ama okunu da bitiririm ben. Aha. Geliyor. Ama altın kılıcı var lan. Gel lan. Gel lan. Hı? Hı? Oğlum öleceğim kesin. Öleceğim de. Oğlum bu adamın her şeyi altından lan. Nasıl öldüm? Kazandın mı?
Kazandım herhalde.
Are you?
Evet.
I bet you're not recording. Are you recording, Crickshaw?
You are one the game. Evet. Arkadaşlar yine kazandık. Ee, ilk önce takım olarak girdik. Yine kazandım. İkinci turu da e, cheatsiz bir şekilde kazandım arkadaşlar. E, bugünkü videoda bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atmayı ve düşüncelerinizi yorumda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca de attığım bütün videolardan haberdar olmak için bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.